Nil Radyo T V ve Toros Devlet Hastanesi işbirliği ile devam eden yayınlarımızın bu hafta yine çok kıymetli bir konuğu var. Toros Devlet Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aslı Bilekdemir konuğumuz olacak ve son yıllarda sıkça duyduğumuz serviks kanseri, yani toplumun daha aşina olduğu bir dille söyleyecek olursak rahim ağzı kanserlerini konuşacağız ve H P V aşısını da birlikte irdeleyeceğiz. Evet, konuğuma hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş bulduk Ruhsar Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ediyorum siz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Doktor Aslı Bilekdemir kimdir? Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de e, ben Toros Devlet Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışıyorum.
Evet.
Yaklaşık olarak hekimlikte yirminci yılım. E, iki tane minik yavrum var. Hekimliğin en sevdiğim yönü koruyucu hekimlik, önlenebilir hastalıklarla e, mücadele etmek. E, sonra mesleğimin her şeyini çok ciddi anlamda seviyorum. Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. İhtisasım da oradan, bunu gururla söyleyebiliyorum. E, bu şekilde.
Evet, çok güzel. Aramızda olduğunuz için biz de çok gurur duyuyoruz. Çok başarılı bir hekimsiniz. Kadın hastalıkları ve doğum biriminde birimi çok güzel temsil ediyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Sağ olasınız, var olasınız. Dediğiniz gibi koruyucu sağlık hizmetlerine katkıda bulunmak ve toplumun e, sağlık okuryazarlığını arttırmak amacıyla Toroslardan Gelen Sağlık Programı'nı yapıyoruz. Bir e, kamu hizmeti görüyor aslında programımız. Amacı da bu.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun hep birlikte. Son yıllarda e, servis kanserini, yani rahim ağzı kanserlerini neden çok fazla konuşur olduk?
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, vücudumuzda canlı olan her organın, her dokunun e, aşağı yukarı kanseri var diyebiliriz. E, rahim ağzı kanseri bir meme kanseri kadar çok sık görülen bir hastalık değil aslında. Ama bizim için en önemli tarafı önlenebilir bir hastalık olması, erken tanısının mümkün olması ve aşısı olan tek kanser türü olması. Dolayısıyla e, bütün bu kadar olanaklar mevcutken bir kadının rahim ağzı kanserinden ölmesi bizim için kabul edilebilir bir şey değil. O yüzden bu hastalıkla ilgili çok mücadele ediyoruz. Her ne kadar evet bazı kanser türlerine nazaran daha seyrek görülse de toplum geneline baktığımızda aslında bir sürü insan hayatının bir döneminde, yani yaklaşık olarak yüzde iki civarında söyleyebiliyorum, bu hastalık ya da hastalığın öncü lezyonlarından bir tanesine yakalanabiliyor. Dolayısıyla önlenmesi, korunması, erken tanısı bizim için çok kıymetli.
Evet, E, rahim ağzı dediğimiz e, anatomik bölge tam olarak neresidir? Kadınlar rahim ağzı deyince hangi anatomik bölgeyi anlamalılar?
Madem sırası geldi, öncelikle kadın genital organlarının biraz terminolojisinden bahsetmek istiyorum. Bir kere rahim ağzına dışarıdan baktığımızda göremiyoruz.
Lütfen.
Aslında genital bölge dediğimizde bizim sadece dışarıdan görülebilir kısmı dış genital bölgemiz. Dış dudaklar, iç dudaklar ve vajinanın girişi. Aslında biz vajinayı da dışarıdan baktığımızda göremiyoruz. Sadece vajinanın giriş kısmını görebiliyoruz. Cinsel münasebetin kabataslak başladığı yer olarak söyleyebilirim vajina girişi.
Evet.
Rahim ağzı ise e, adet kanamasının oluştuğu uterusun yani rahmin, e, bebeğin geliştiği rahmin vajinaya açıldığı kısımdır. E, vajinaya kanalın, e, menstrüel kanın, adet kanının dışarı çıkmasını sağlayan yerdir. Biz ancak bunu dışarıdan baktığımızda değil, jinekolojik muayene sırasında görebiliriz. Yani rahim ağzı dediğimiz yer e, rahimin vajinaya açıldığı yerdir.
Evet, onu özel aletlerle, spekülüm adı verilen özel aletlerle görüyorsunuz, değil mi?
Evet, muayene sırasında halk arasında kaşık diye tabirlediğimiz, spekulum dediğimiz aleti kullanarak ancak rahim ağzını görebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Peki rahim ağzı kanseri nasıl oluşur ve H P V aşısı, e, H P Human papilloma virüs deniliyor sanırım buna, değil mi?
Doğrudur. Uzun açılım human papilloma virüs şeklinde.
Evet, nasıl bulaşır?
Şimdi öncelikli olarak rahim ağzı kanserinin yüzde doksan dokuz sebebi H P V, human papilloma virüs dediğimiz e, virüstür.
Evet.
E, bu virüsün vücuda alınmasıyla tabii ki de her e, virüsü alan kişi illa kanser olacak diye bir sebep yok ama kansere ilerleme ihtimali olan bir durumdur bu ve büyük olasılıkla cinsel yolla bulaşır. Virüsün canlı kalabilmesi için, vücuda girebilmesi için en önemli faktör cilt cilde temastır. Tabii ki de bilimsel manada ilerleyen yıllarda sadece cilt teması gerekmiyor olabilir diyebiliriz ama şu anki elimizdeki veriler virüsün bulaşabilmesi için epitel dokusunun, e, yani cilt dokusunun olması gerektiği yönünde. Tabii ki de işte tuvalet bulaşı ya da illa cinsel temas değil, elle de sonuçta elimizde bir cilt, el bulaşı da e, olabilir diye düşünüyoruz.
Böyle yayınlar var değil mi? Çünkü e, duyuyoruz hani e, hiçbir cinsel ilişkide bulunmamış, cinsel hayatı olmayan e, kadınlar da e, acaba klozete oturmakla da bulaştı mı falan gibi böyle söylemler duyuyoruz halk arasında.
Nadir de olsa gösterilmişlikleri var. En azından en azından bunun kesinlikle olmayacağını söyleyemeyiz.
Ne kadar doğru bu?
Evet, tekrar söylüyorum.
Evet.
Yani bu hastalığın, bu virüsün bulaşma ihtimali en çok cilt temasıyla, cinsellikle var.
Hı hı.
yüzde doksan dokuz, yani belki milyonda bir olasılıklar tuvaletten vesaireden geçme ihtimali olabilir ama ciltle ilgili elden, e, Cinsel birliktelikten bulaşma ihtimali daha yüksek söz konusu. Belki ilerleyen yıllarda cansız yüzeylerden de bulaşabildiği gösterilebilir.
Evet.
Böyle bir ihtimal sıfır değil. Yani bunu kimse olmadığını söyleyemez. En azından bunu söyleyebiliriz.
Kanıtlı çalışmalar henüz yok.
Kesinlikle kanıtlı çalışmalar cilt bulaşıyla ilgili daha ziyade.
O zaman dikkat etsinler. Böyle bir ihtimal söz konusu.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle aynen öyle.
Evet. E, peki rahim ağzı kanserlerinin belirtileri nelerdir?
Aynen öyle.
Bir kadın rahim ağzı kanseri olduğunu nelere bakarak anlayabilir? Hangi sıkıntıları yaşamaya başlar?
Şimdi Şimdi tabii ki de belli başlı belirtileri var ama, e, en önemli belirtisi hiç belirti vermemesi.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey, e, rutin jinekolojik muayenelerimizi yaptırmamız.
Hmm.
Onun dışında çok, e, non-spesifik, yani ilişkilen, yani birebir ilişkilendirilemediğimiz bazı bulgular da rahim ağzı kanserinin belirtisi olabilir. Anormal, e, vajinal kanama, akıntılar, ilişki sonrası kanama ki ilişki sonrası kanama özellikle bizim, e, için rahim ağzı patolojileriyle ilişkilendirebileceğimiz en önemli bulgulardan bir tanesidir. Adet düzensizliği bile yapabilir anormal vajinal kanama şeklinde. E, ilerleyen dönemde bacaklarda şişlik, e, ileri evre kanserlerde kilo kaybı, iştahsızlık, bütün bunlar diğer kanser tiplerinde görüldüğü gibi rahim ağzı kanserinde de görülebilir. Ama tekrar söylüyorum, en önemli belirtisi hiç belirti vermemesidir.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınların rutin jinekolojik muayenelerini yaptırmaları önemlidir. Ayrıyeten bu en başta söylediğim gibi, e, vajinal akıntısı olan bir kadın her zaman enfeksiyondan olmaz. Dolayısıyla şikayetlerini önemsemeleri de çok önemlidir. Dolayısıyla vajinal akıntım vardı, iki tane ilaç yazdırayım, e, zaten bir şey olmaz, her zaman yaşadığım vajinal enfeksiyondur deyip geçmemek lazım. Her şikayetiniz için ayrı ayrı vajinal muayene olmanız, hiçbir şikayetiniz yoksa dahi senelik rutin muayenelerinizi yaptırmanız gereklidir.
E, vulvovajinal bölgede siğiller de bir belirti midir peki?
Siğiller de H P V virüsünün yaptığı lezyonlardır ama siğiller iyi huylu lezyonlardır.
Hı hı.
Nadiren siğil görünümünün altında bazı kanser tipleri görülebilir. Sonuçta, e, genel manada baktığımızda siğiller H P V ilişkili lezyonlardır. Genellikle iyi huyludur ama siğil göründüğünde de ihmal edilmemesi gereklidir.
Hı.
Mutlaka siğil tanısını koymadan önce bir doku biyopsisi yapmakta fayda vardır. Onun akabinde uygun tedavi vermek en doğrusu olacaktır.
E, taramalarda hangi testlere başvuruyorsunuz ve Toros Devlet Hastanesi'nde poliklinikte size başvuran hastalara bu tarama testleri yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor. En önemli,
Ve ne sıklıkta yapılmalı? Tabii. Hı hı.
şu şekilde anlatayım. En önemli taraması jinekolojik muayenedir.
Evet.
Yani bütün tarama testleri yapılsın. E, belli periyotları var onların, birazdan bahsedeceğim ama o periyotlar, e, her zaman Yılda bir rutin muayene yapıldığında geçerlidir.
Hı hı. Evet.
Yani, e, söyleyeceğim gibi simir testi bu taramalardan bir tanesi rahim ağzı kanserinden alınan bir sürüntüdür. Ağrılı acılı bir şekilde yapılmaz, gayet kolaydır, jinekolojik muayenesinin bir parçasıdır. E, halk arasındaki spekülatif ağrılı acılı söylemler külliyen yalan <laughs> olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu muayene ağrılı bir muayene değil. Kadın kendini muayeneye psikolojik olarak hazırladığında, uyum sağladığında asla ağrı hissetmez.
Hı hı.
Yine muayene aletiyle spekulumla rahim ağzı hafifçe aralanır.
Evet.
E, silikon bir e, simir çubuğuyla oradan aldığımız sürüntü patolojik incelemeye gönderilir. Yine H P V testi de benzer şekilde alınır.
Hı hı.
Rahim ağzından bir sürüntü şeklinde ve onun incelemesi yapılır. Simir testi bizim hastanemizde yapılıyor.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı bünyesinde. H P V testleri de yine Sağlık Bakanlığı kontrolünde ama kanser tarama merkezlerince yapılıyor. Bizim hastanemizin, evet KETEM'lerde, bizim hastanemizin içerisinde ayrıyeten H P V ünitemiz var ve poliklinikte de simir testlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz.
Ketemlerde yani. Hı hı. Çok güzel.
Şimdi testleri ne sıklıkta yapabilirim?
Evet.
Bununla ilgili birkaç farklı kılavuz önerisi var. Üçü de e, anlatacaklarımın hepsi uygundur. Tekrar söylüyorum, bütün bu söylediğim periyotlar rahim ağzı kanserinin taraması, kadın her yıl düzenli jinekolojik muayenesi yaptırılması kaydıyla bu periyotlar geçerlidir. Simir testini yaptırdık. Herhangi bir sonuç çıkmadı. Sonucumuz temiz çıktı. O zaman üç yılda bir simir testi ile rahim ağzı kanseri taranabilir.
Hı.
H P V testi ile beş yılda bir kadınlar taranabilir. Bir de kotest dediğimiz bir test var. H P V testi ile simir testini eş zamanlı yaptırdığımızda en güvenli testin benim klinik pratiğimde bu olduğuna inanıyorum. H P V testi ve rahim ağzı testi eş zamanlı yapılır ve beş yılda bir kotest olarak devam ettirilir. Bana göre hastalığı yakalama ihtimali en yüksek olan protokol bu protokoldür. Eş zamanlı simir ve H P V testi. Tekrar söylüyorum, bu sıklık testlerimiz normalse, her yıl yapılan vajinal muayenemiz normalse, bunların herhangi birinde bir sorun varsa hekiminiz sizi o doğrultuda yönlendirecektir. Veyahut e, simir testini yaptırdım, H P V testini yaptırdım. Güzel. üç yıl sonra mı kadın doğum uzmanı görecek bizi? Hayır. Bir sene sonra kadın doğum uzmanı görecek. Ve eğer sizin jinekolojik muayenenizde herhangi bir sorun yoksa testinizi tekrar etmek gerekebilir. Herhangi bir sorun yoksa programınıza uygun şekilde önerilen kılavuz doğrultusunda devam edebilirsiniz şeklinde sizi yönlendirebilir. Ne kadar, hangi zamanda başlayacağız bu taramalara?
Hı hı.
E, cinsel aktif olmaya başladığınızda, cinsel hayatınız başladığınızda rutin jinekolojik muayeneleriniz başlayabilir. Taramalarınız yirmi bir yaşında başlar.
Hı.
yirmi bir yirmi dokuz yaş aralığına sadece simir testini öğren-, öneriyoruz. Çünkü otuz yaşına kadar kadınların yüzde doksanı H P V ile hayatının bir döneminde zaten karşılaşmış oluyor. Dolayısıyla toplumu taramak bu manada akılcı bir iş olmuş olmuyor. otuz yaşından sonra, e, H P V testini yapmaya başlıyoruz.
Evet.
otuz yaşından sonra H P V testi önerilen kılavuz doğrultularında devam ediyor. Ama eğer şüpheli bir cinsel durum varsa, şüpheli bir hikaye varsa otuz yaşının altında da H P V testi hastaya önerilebilir. Bu anlattığım, e, yirmi bir yirmi dokuz yaş arası sadece simir, otuz yaşından sonra simir artı H P V, e, genel, e, tarama söz konusudur. Eğer bir hasta ne zamana kadar devam edebili-, edelim? Eğer hastanın altmış beş yaşına kadar yapılmış taramaları normalse ve düzenliyse altmış beş yaşından sonra tarama bırakılabilir. Tekrar söylüyorum, altmış beş yaşından sonra da rutin jinekolojik muayene devam etmek suretiyle.
Hı hı.
Ama baktık hasta bize altmış altı altmış yedi yaşında geldi ya da daha ileri yaşlarda geldi. Hanımefendinin daha önceki hiçbir muayenesi yok, taraması yok. Gördüğümüz yerde testi alıyoruz o zaman bu şekilde.
Evet. Öncesine ve sonrasına bakmadan. Peki simir testinde patolojik bir bulgu geldi ya da H P V testi sonucunda patolojik bir sonuç geldi. Yani anormal, yani pozitif geldi. Hastalık yönünde bir bulgu geldi. Ondan sonraki süreci nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi eğer, eğer simir sonucuna biz, e, genel manada sitoloji diyoruz.
Neler yapılması gerekiyor?
Sitoloji de yani simirin, e, her iki türlüsü de birkaç farklı simir tipi de var ama hani hepsinin bize verdiği sonuç aynı.
Hı hı.
Pap simir ve konvansiyonel simir. E, bazı kurum, kurumdan kuruma fark eder. Genel manada hastalar için hangisinin olduğunun bir önemi yoktur simir testleri içerisinde.
Evet.
Simir testinde herhangi bir sorun varsa biz zaten direkt olarak kolposkop, bazı birkaç nadir görünen basit başlangıçlı test şeylerde, anormal simir sonuçlarında simir tekrar öneriyoruz ama genel manada hastayı koruyuculuğu en yüksek ileri tetkik kolposkopidir. Bunu da jinekolog onkologlar arka-, arkadaşlarımız yapıyor. Simir sonucunda anormal bir bulgu saptadığımızda, e, hastayı jinekolojik onkoloji bölümüne refere ediyoruz. Üçüncü basamak, e, kurumlarımızda.
Evet.
H P V sonucunda herhangi bir sorun varsa simir ve H P V ile eş zamanlı yapılan simir sonucumuz normalse burada bizim için önemli olan H P V'nin hangi tipinin olduğu. H P V'nin yaklaşık, e, yüz ellinin üzerinde tipi var.
Kaç tipi var? Çok fazla.
Bunların bazıları kanserojen, bazıları sihir yapıyor ve bilmediğimiz belki bir bu kadar tipi daha var.
Evet.
Bunu, e, akademik çalışmalar ilerleyen döneminde belki iki yüze yaklaşmıştır bile şimdiden, bilemiyorum. Gün gün, gün artıyor bunlar. Akademik çalışmalar bunları ilerleyen dönemde bize gösterecek. Ama bazı tipler var ki bizim için riskli.
Ee, özellikle H P V tipinin on altı on sekiz pozitifliği olduğu dönemde o zaman simir sonucu normal olsa bile yine, e, kolposkopik inceleme için hastalarımızı jinekolojik onkoloji bölümüne refere ediyoruz. Kolposkopi yaptırmamız şart oluyor bu durumda. Diğer tipler söz konuysa da bir yıl sonra simir artı H P V testini tekrar etmemiz gerekiyor.
Evet.
Zaten H P V pozitifliği ile ilgili, e, bir dönemde eş zamanlı olarak anormal simiriniz varsa o dönemde tekrardan zaten direkt olarak jinekolojik onkolog arkadaşlarımız ileri, e, tetkikleriyle hastaları incelemiş oluyorlar.
Hı hı. Evet, e, çok konuşuluyor demiştik cümlemizin başında da. H P V aşısı nedir? Zararları var mıdır? Mutlaka yaptırılmalı mıdır?
Şimdi tabii ki de hayatta yaptırdığımız her uygulamanın bazı yan etkileri olabilir. Ama bir, e, uyguladığımız bir tedavinin, aşının, e, topluma öner, önerirken düşündüğümüz ilk hesap kâr zarar hesabıdır.
Evet.
Yani, e, bu bütün aşılarda geçerlidir. Çocukluk çağı aşılarının da öyledir ama bütün, e, hemen hemen toplumun yüzde doksan dokuzu çocuklarını aşılatıyor. Belki daha yüksek oranlarda. Bu aşıların sıfır yan etkisi mi var? Hayır, olduğunu biliyoruz. Görme ihtimalimiz de var. Ama bu çocukları aşılatmadığımızda, e, çocukların o hastalığa yakalanma ihtimali çok çok daha fazla oluyor. Hastalığın yan etkilerinin, e, sakat bırakmaların görülme ihtimali kat be kat daha fazla oluyor. Bu rahim ağzı kanseri için de böyle.
Tabii.
İşte Covid aşısında benzer spekülatif durumlar oldu ama biz biliyoruz ki aşıdan ziyade hastalığın etkilerini görüyoruz. Aşıyı yaptırmasaydık belki bugün toplumumuzun yarısı hayatta bile olmayacaktı. Dolayısıyla, e, bazı ufak yan etkiler söz konusu olabilir. Hiç yoktur diyemem ama kesinlikle ve kesinlikle düşünün ki bir kanser tipi var. E, kansere yakalandığımızda hayatımızı kaybetme ihtimalimiz oluyor. Sonu kötü oluyor. Tedaviler çok zor oluyor insanlar için. Sadece sonucu ölümle sonuçlanmasa bile o kadar zor bir süreç ki hem takip için hem tedavinin yan etkileri açısından korunabilirliği varken kesinlikle her bireyin aşılanmasını öneriyorum.
Tabii.
Çünkü bu H P V virüsü sadece rahim ağzı kanserine sebep olmuyor. Bizim bildiğimiz kadın doğum hastalıkları ile ilgili evet rahim ağzı kanserine sebep oluyor ama az önce söyledim. Genital sihirler. Genital sihirler kötü huylu hastalıklar değil ama kozmetik sonuçları ve psikolojik etkileri çok insanı yorucu hastalık.
Evet.
Dolayısıyla ve düşündüğümüzden çok daha fazla toplumsal manada görüyoruz bu hastalığı. Dolayısıyla, e, rahim ağzı kanseri dedik, genital sihirler dedik, makat, anüs kanseri dediğimiz kanserlerden sorumlu, gırtlak kanseri, nazofarinks kanserinden sorumlu olduğu gösteriliyor ve tekrar söylüyorum ileride çok daha değişik tipleri, çok daha fazla kanser tipleriyle ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla bu kadar Farklı hastalık spektrumuna, yelpazesine sahip bir virüs, e, korunabilirliği şimdiye kadar e, ciddi manada hastayı yüzde doksanın üstünde bir koruyuculuk sağ-, sağlarken elimizin altında bu şekilde kuvvetli bir silah varken ben yapılması taraftarıyım. Zaten e, bilimsel yayınlar bu yönde e, kılavuzlarımız yaptırmamızı öneriyor ciddi manada.
Hı hı. Ee, peki aşı hangi yaşta yapılmalı ve hangi sıklıkta yapılmalıdır?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Kadın erkek ayrımı yapmaksızın, yani erkek çocuk kız, kadın erkek ayrımı yapmadan aşıyı yaptırmamız gerekli.
Hı hı.
Dediğim gibi evet, rahim ağzı erkeklerde bulunan bir organ değil ama diğer saydığım hem sil hem anüs kanseri hem nazofarenks gırtlak kanseri erkeklerde de görülebilen ve gösterilmiş H P V ile ilişkilendirilmiş kanser tipleri. Dolayısıyla erkekleri de korumamız lazım. Ayrıca virüsün yayılmasını azaltmak için de erkeklere de aşıyı uygulamamız gerekli. Aşıyı dokuz yaşından itibaren tüm bireylere kadın erkek yapabiliyoruz. Aşı şeması yaş gruplarında farklılık gösteriyor. Eğer birey dokuz on dört yaşın arasındaysa iki doz yaptırıyoruz. on dört yaşının üzerindeyse bu bireyler üç doz yaptırmamız lazım. Bu kılavuzların önerdiği şekilde. dokuz on dört yaş arasında yaptırdığımız bireyleri altı ay arasıyla yaptırıyoruz. Yaptırıyoruz. Birinci dozdan altı ay sonra ikinci dozumuzu uyguluyoruz. on dört yaşın üzerindeki bireylerde yaptırıyoruz. İkinci dozumuzu iki ay sonra yaptırıyoruz. İkinci dozla üçüncü doz arasında dört ay zaman bırakıyoruz. Yani başlangıçtan altı ay sonra da üçüncü dozumuzu yaptırıyoruz. Ne kadar erken yaptırırsak koruyuculuğu o kadar fazla. Her yaşta yaptırılabilir. Eskiden bir kırk beş yaş söylemi vardı ama şu an kılavuzlarda öyle bir söylem yok. Yaptırmak isteyen her birey istediği yaşta yaptırabilir. Ama tabii ki de dokuz yaşında hiç virüsle karşılaşmamış bir çocukta sağlayacağı koruyuculukla e, cinsel hayatı başlamış, belki de virüsü çoktan vücuduna almış bir bireyde koruyuculuğu aynı değil ama kesinlikle çok fazla tipi var.
Bağışıklık. Hı hı.
E, bu aşının e, şu an elimizdeki en geniş spektrumlu aşıda dokuz tipi var. dokuz tipi e, birbirine çapraz korunma sağlayarak çok daha farklı etkiler yaratıyor. Aslında sadece dokuz tipten ibaret olmuyor bu korunma ve en riskli e, tipler bu aşıların içerisinde zaten mevcut. Dolayısıyla ne kadar erken o kadar faydalı diyoruz ama bulduğumuz yerde de mutlaka aşıyı yaptırmalıyız diyoruz.
Evet, çok güzel, çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz başka noktalar var mı?
Ee, en başta da söylediğim gibi yani bu şekilde aşısı olan, erken tanısı olan bir hastalıktan bir annenin ölmesi, bir çocuğun annesiz kalması, bir kadının hayatını kaybetmesi, toplumda bu kadar fazla hastalıklara sağlık harcamalarının yapılmasını anlamsız buluyorum. Dolayısıyla erken tanısı olan hastalıklarda Tedavi ihtimali erken yakalandığında yüzde yüz olan bir hastalığa karşı hem erken tanının hem de aşının çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. E, yıllık jinekolojik muayenelerin çok önemli olduğunu, taramaların çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. İmkanı olan herkesin de aşı yaptırmasını mutlaka öneriyorum.
Evet. Aslı Hanım, rahim ağzı kanserlerini kolaylaştırıcı faktörler var mı? Nelerdir bunlar?
Şöyle söyleyeyim, buradaki e, en önemli risk faktörü virüse maruziyet ihtimali. Yani bir kadının ne kadar çok partneri varsa ya da bir erkeğin virüsü bulaşma ihtimali o kadar fazla oluyor. Bu bağlamda tek eşlilik bizim için önemli ya da sık partner değiştirmemek bizim için önemli. Ee, diğer önemli mevzu da tabii ki de bütün hastalıklarda olduğu gibi bağışıklık sistemimizin sağlam olması lazım. Bağışıklık sistemini bozan her şey, sigara kullanımı, e, düzensiz beslenme, uykusuzluk, e, aşırı kilo, bunların hepsi rahim ağzı kanserini kolaylaştırıcı faktörlerdir. Dolayısıyla e, sigara içmek de dahil, e, bunlar kolaylaştırıcı faktör olarak söylenebilir tabii ki de.
Evet. Peki H P V virüsünün tedavisi var mı? H P V bir kere vücuda girdikten sonra, e, kendiliğinden geçme şansı var mı? Her H P V kansere dönüşüyor mu? E, süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi vücudumuza H P V virüsü geldiğinde genellikle bir yılın sonunda güçlü bir bağışıklık bu H P V'yi vücuttan yok ediyor. Yani vücut giriyor, vücuda giriyor H P V virüsü ama bir şey yapamadan çıkıyor. Ama bazı bağışıklığı düşük hastalarda ya da virüsün potansiyeli eğer yüksekse, güçlülüğü yüksekse, az önce de e, bahsettim. Eğer riskli virüs grubundan bir virüsse vücutta herhangi bir lezyona sebep olma ihtimali artıyor. Vücuda girdi, oluşturduğu ilk lezyon tabii ki de kanser değil. Bir kanserin oluşumu vücutta seneler alıyor. Öncesinde işte bizim simir testlerinde gördüğümüz bazı lezyonlara sebep oluyor. O hastalıkların, o lezyonların ilerlemesiyle de seneler içerisinde rahim ağzı kanserine ilerliyor. Vücuda girdikten sonra tedavisi olan bir şey değil. Bunu bağışıklığınızı güçlü tutarsanız sadece vücuttan atma ihtimaliniz olur. E geldi, gitmedi, vücutta lezyona sebep oldu. Ne yapacağız? Taramalarımızı düzgün yapacağız ki o e, lezyondan e, rahim ağzı kanserine ilerleyen süreçteki herhangi bir basamakta ne kadar erken yakalarsak tedavi etme, ortadan kaldırma ya da e, uygulayacağımız tedavilerin başarılı olma ihtimali bizim için o kadar yüksek olacak. Dolayısıyla hem taramalar önemli hem de bağışıklığımızı yüksek tutmamız bizim için çok kıymetli.
Evet, kanserlerin metastaz denilen bir yayılma şekli var. Ee, biz biliyoruz ki bazı kanserler kendi odak noktalarında belirti vermezken Metastaz olduğu organlardaki belirtileriyle kendilerini gösteriyorlar ve o kanserin olduğu anlaşılıyor. Serviks kanserinde de böyle bir e, durum var mı?
Tabii bütün kanserlerde olduğu gibi var. Rahim ağzı kanseri de en sık olarak kendinin bir parçası olan rahme metastaz yapar. Yani üst tarafa doğru yayılır, e, ve dolayısıyla rahim ağzı rahimin içerisine, e, yayılım gösterir ve ilk olarak ilk o, uzak olarak gidebileceği yer orasıdır. Onun haricinde vücudun diğer organlarına da tabii ki de metastaz yapabilir. Tuttuğu organa göre de vücutta belirti verebilir. Daha önce, e, söyle şöyle ki, e, yani bacaklarda şişlik lenf bezlerine yaptığı metastazla ilgili olabilir. Yani diyorum ya, hani gittiği organla alakalı şikayetlerle bizim karşımıza gelebilir.
Çıkabilir. O yüzden tüm belirtileri eskiden olma, e, var mı?
Kesinlikle.
Şu anda yeni mi çıktı? Nasıl bir belirti, nasıl bir şikayetle karşı karşıya olduklarını hastalar çok iyi gözlemlemeliler. Geçmişteki halleriyle şu andaki durumlarını iyi bir kıyas yapmalılar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok doğru.
Çok teşekkür ediyoruz bugün burada konuk olduğunuz için ve çok aydınlatıcı bilgileri bizlerle ve toplumla paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Ruhsar Hanım. Toplumu bu şekilde sağlıklı bilgilerle aydınlattığınız için.
Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Evet, kıymetli izleyicilerimiz, Toroslardan Gelen Sağlık Programı'nın yine sonuna geldik. Bugün konuğumuz Toros Devlet Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aslı Bilekdemir'di. Servis kanserlerini ve H P V aşılarından bahsettik. Çok faydalı, çok yararlı bir program olduğunu düşünüyorum. Gelecek hafta yine Toros Devlet Hastanesi'nin kıymetli bir hekimiyle önemli bir sağlık sorununu sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. O zamana kadar sağlıkla kalın, esenle kalın, hoşça kalın.